Türkiye'nin üyesi olduğu uluslararası kuruluşlar. Türkiye'nin üyesi olduğu uluslararası kuruluşlar hangileridir? Hadi şimdi bunu öğrenelim. Birleşmiş Milletler. Merkezi New York'ta olan kuruluş bin dokuz yüz kırk beş yılında kurulmuştur. yüz doksan üç üyesi vardır. Temel amacı ülkeler arasında ilişkiler kurarak savaşı engelleyip barışı daim kılmaktır. Birleşmiş Milletler'de alınan kararlarda beş ülkenin veto hakkı vardır. Bu ülkeler Fransa, İngiltere, Rusya, Çin ve Amerika Birleşik Devletleri'dir. İslam İşbirliği Teşkilatı. Merkezi Cidde'de olan kuruluş bin dokuz yüz altmış dokuz yılında kurulmuştur. Amacı üye ülkeler arasında hak ve çıkarları korumak, ayrıca işbirliği ve dayanışmayı güçlendirmektir. NATO. Merkezi Washington'da olan kuruluş dokuz Nisan bin dokuz yüz kırk dokuz tarihinde kurulmuştur. Üye ülkelerden herhangi birinin toprak bütünlüğünü, siyasi bağımsızlığını ya da güvenliği tehlikede olduğunda veya üye ülkelerden birine saldırı yapıldığında tüm üye ülkelerin birlikte hareket etmesi kararlaştırılmıştır. Ayrıca O E C D, I M F, Dünya Bankası, D sekiz, G yirmi, AGİT, K İ gibi ekonomik ve bölgesel kuruluşlara da üyedir. Türkiye'nin ilişkide olduğu ekonomik bölge ve kuruluşlar. D sekiz. Gelişmekte olan D sekiz Teşkilatı on beş Haziran bin dokuz yüz doksan yedi tarihinde sekiz ülke arasında kurulmuştur. Bu sekiz ülke büyük bir ekonomik potansiyele sahip olup yeraltı ve yerüstü zenginlikleriyle genç bir nüfusu temsil etmektedir. Amacı sekiz ülke arasında ticari ilişkileri güçlendirmek, uluslararası düzeyde daha güçlü konuma gelmek ve daha iyi hayat şartları sağlamaktır. Üye ülkeler Bangladeş, Endonezya, Nijerya, Malezya, Türkiye, İran, Pakistan ve Mısır'dır. O E C D. Merkezi Paris'te olan örgüt otuz Eylül bin dokuz yüz altmış bir tarihinde kurulmuş olup otuz dört üyesi vardır. Üye ülkeler ve gelişmekte olan ülkelerde halkın yaşam seviyesini yükseltmek, dengeli ve istikrarlı bir ekonomik gelişme sağlamak, işsizliği azaltmak ve dünya ticaretini geliştirmek amaçları arasında yer almaktadır. G yirmi. Dünyanın gayri safi hasılasının beşte dördünü temsil eden on dokuz ülke ile Avrupa Birliği'nden oluşan teşkilat bin dokuz yüz doksan dokuz yılında kurulmuştur. Küresel ekonominin geliştirilmesi için yılın belirli zamanlarında bir araya gelmektedir. Amerika Birleşik Devletleri, Çin, Japonya, Almanya, Fransa, İngiltere, İtalya, Kanada, Rusya, Hindistan, Arjantin, Türkiye, Brezilya, Meksika, Güney Afrika, Suudi Arabistan, Kore, Avustralya, Endonezya, Avrupa Birliği Dönem Başkanı ve Avrupa Birliği Merkez Bankası Başkanı.
Karadeniz Ekonomik İşbirliği Teşkilatı yirmi beş Haziran bin dokuz yüz doksan iki tarihinde İstanbul Zirvesi sırasında yayımlanan bir deklarasyonla kurulmuştur. Amacı ülkelerin coğrafi yakınlıklarından, ekonomik özelliklerinden yararlanarak aralarındaki ikili veya çok taraflı ekonomik, teknolojik ve sosyal ilişkileri geliştirmek, böylelikle Karadeniz Havzası'nın bir barış, istikrar ve refah bölgesi olmasını sağlamaktır. Karadeniz Ekonomik İşbirliği Teşkilatı'nın Arnavutluk, Azerbaycan, Bulgaristan, Ermenistan, Gürcistan, Moldova, Romanya, Rusya Federasyonu, Sırbistan, Türkiye, Ukrayna ve Yunanistan olmak üzere on iki üyesi bulunmaktadır. Türkiye bu teşkilatlar haricinde AGİT, Birleşmiş Milletler, NATO, I M F ve Dünya Bankası gibi teşkilatlara da üyedir. Kültürel ve kültürler arası yargılarımız. Kalıplaşmış yargılar, bir grup ya da kültüre karşı başkalarından duyarak ya da okunarak bilgilerin elde edilmesidir. Dolayısıyla bu bilgiler sebebiyle kişilere ya da kültürlere karşı önceden bir tutum geliştiririz. Kalıp yargıların sonucu olarak da meydana gelen ayrımcılık ve kültürlere karşı olumsuz davranışların oluşmasına sebep olunmaktadır. Mesela çekik gözlüler zekidir düşüncesi de kalıplaşmış bir yargıdır. Bu sebeple bazı insanlar çekik gözlü oldukları için zeki olduğu yargısına da varılabilir. Bir başka örnekte şişmanlar çok yer düşüncesidir. İnsanlar şişmanları çok yedikleri için suçlayabilir. Bu da şişman insanların psikolojilerini bozabilir. Ya da dininin gereklerini yerine getiren insanlar bazı toplumlarda yobaz ya da geri kafalı olarak nitelendirilmektedir. Oysa iman eden insanların inandıkları dinin gereklerini yerine getirmeleri bir mecburiyettir. Kalıplaşmış tutumlar, bilgi yokluğunda yeni ve temelsiz bilgilerin oluşmasına sebep olmaktadır. Ve değişmesi çok zor olan bu yargılar, toplumların kendi içinde ve toplumlar arasında olumsuz duyguların yaşanmasına sebep olmuştur. Yargılar, politik olayların kamuoyunun yansıtma şeklinden, din, dil gibi unsurlardan etkilenmektedir. Kalıplaşmış tutumlar, çoğu zaman akılcı olmaktan çok duygusal özelliktedir. Kalıplaşmış yargıların bilimsel bilgi gibi gösterilmesi, bu temelsiz bilgilerin diğer insanlar tarafından kanıtlanmış bilgiler gibi algılanabilir. Bu da kalıplaşmış yargılarla itham edilen insanların maddi ve daha da önemlisi manevi kayıplarına sebep olmaktadır. Küresel sorunlar. Dünyamızda küresel olarak meydana gelen sorunlar nelerdir ve bu sorunların çözümü için neler yapılmalıdır? Petrol, kömür, doğalgaz gibi fosil yakıtlarının kullanımının artması, sanayinin gelişmesi gibi sebeplerden ötürü küresel olarak sıcaklık artışı gerçekleşmektedir.
Bunun sonunda da buzullar erir, yağmurlar sağanak şeklinde yağar, maddi zararların oluşmasına sebep olur, su seviyeleri yükselir, sel oranlarında artışlar ve kuraklıklar oluşur. Bu yaşananları engellemek için doğal ve yenilenebilir enerji kaynakları kullanılmalı, toplu taşıma araçları tercih edilmeli, taşıtlarda ve fabrikalarda filtreler kullanılmalıdır. Gelir eşitsizliği, ülkelerin ekonomik olarak güçlenememeleri, zengin insanların yardımlarını minimum oranda tutmaları, hatta hiç yardım etmemeleri sonucunda insanların aç kalmasına sebep olmaktadır. Küresel ısınma sonucunda meydana gelen kuraklık da açlığa sebep olmaktadır. Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü F A O, iki bin on beş yılına kadar dünyada açlık çeken kişi sayısını dört yüz milyona indirmek için yirmi dört milyar dolara ihtiyaç olduğunu bildirmiştir. Bu sorunu engellemek için küresel ısınmanın engellenmesi ve kuraklıkla mücadele edilmesi gerekmektedir. Bireylerin tek başına mücadelesi kısa vadede çözümler üretebilir. Ancak ülkelerin bu sorunun çözümünde çalışması hem küresel olarak hem de uzun vadede çözüm getirir. Ayrıca savaşların engellenmesi, G D O'lu ürünlerin kısıtlanması, kaynak israfı gibi uğraşlar açlığı azaltıp ortadan kaldırabilir. Afet olarak adlandırılan depremler, volkanizma, fırtınaların engellenmesi zor olmakla birlikte alınacak önlemlerle maddi zarar ve canlı ölümleri en aza indirilebilir. Mesela heyelanların zarar derecesini en aza indirmek için istinat duvarları örülmeli, erozyon için ağaçlandırma çalışmaları yapılmalı, kaya düşmeleri için demir teller örülmeli gibi önlemler alınmalıdır. Göç olaylarına işsizlik, toprakların bölünmesi, terör gibi olaylar sebep olmaktadır ve sonucunda nüfusun bir yerde yığılması, belediye ve altyapı hizmetlerinin yetersiz kalması, trafik sıkışıklığı gibi sorunlar yaşanmasına neden olur. Bunu engellemek için yatırımların ülke geneline dengeli dağıtılması, güvenliğin sağlanması ve bölgesel kalkınma projeleri yapılması gerekmektedir.